Ara. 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 Attım. Bravo. Depoda yapmış olduğumuz çalışmalarda deponun iç kısmı incelendiğinde deponun orta bölümünden arka tarafı kapatıldığı ve deponun iki bölme haline getirildiği, daha sonradan orijinalinin bozularak daha sonradan iki bölme haline getirildiği ve deponun sağ kısmında sağ kısmında macunla kapatılmış bir bölmenin bulunduğu tarafımızca tespit edildi. Deponun macunla kapatılmış kısmı kapağı açıldığında deponun bölmesinde uyuşturucu maddelerden sıvı metamfetamin olduğunu değerlendirdiğimiz madde ve yine katılaşmış şekilde metamfetamin olduğunu değerlendirdiğimiz madde ele geçirildi. Şöyle buradan boşalabilir. Daha aynen, aynen. Çok rahat, çok rahat.
Gelelim. Çok fazla. Ben dedim yirmi dedim zaten.
Ayağınızın altına kalır ama kalsın orada kalsın. Görünür orada.
Tam yarı olan yere geldi.